Kapı.
Ey Allah. Buyurun küçük hanım.
Mersi. Ah. Kapatın önünüzü. Bu ne hal canım? Burada bekle. Sakın bir yere ayrılma. Dersin bitince geleceğim. Efendim?
Emredersiniz küçük hanım.
Aferin. Çabuk adam olacaksın. <laughs>
Ya sen beni silahla tehdit et, sonra da aferin de. Ya şu başıma gelenlere bak, inanamıyorum ya. Efendim Hakan. Ya kusura bakma arayamadım işte. Yok sanayide değilim. Ya sorma başıma gelenleri. Hakan, ya ben şoför oldum. Ne şoförü mü? Küçük hanımın şoförü.
Volkan iyi misin sen? Nasıl yani? Söylediklerinden hiçbir şey anlamadım ki. Volkan. Dur, dur bir dakika kapatma.
Ne olmuş?
Küçük hanımın şoförü olmuş.
Ne?
Evet.
Aa, seninle uğraşmaktan her şey darmadağın oldu.
Yine ne yaptım hanımefendi?
İyi, küpem. Küpemin teki düşmüş. Gördün
Hayda, nereden göreceğim?
mü? Buldun. Ve beni sinir etmek için vermiyorsun değil mi?
Evet, kendim takacağım. Tövbe estağfurullah tövbe.
E hadi sene.
Ne?
Kaldır poponu ve ara şu küpeyi. Derse geç kalıyorum ben ya. Aa!
Allah'ım ya Rabbim ya. Şu dertten kurtulayım. Yeminle kurban keseceğim bak, yeminle, yeminle.
Hayırdır? Bulamadın mı küpemi?
Hayır bulamadım. Arabanın içinde değil, başka yerde düşürmüşümdür.
Benimle senli benli konuşmayı bırakırsan çok sevinirim. Ne de olsa şoförümsün. Aramızda bir mesafe olmalı öyle değil mi? Ne bakıyorsun? Bul şu küpemi hadi.
Ya sabır, ya sabır.
Oo, iyi uykular beyefendi.
Ya delirdin mi ya? Ne oluyor?
Öyle uyunmaz böyle uyunur.
Hem benimle doğru konuş. Şimdi titre ve kendine gel. Nasılsa boş boş oturuyordun. Şu arabaya bir iç dış temizlik yap bakayım. Hem belki de küpemi de bulursun.
Sen fazla oluyorsun ama. Benim kafamın tası atmak üzere ona göre.
Aa, demek tepenin tası attı. Benimki de attı o zaman. Bir saniye. Alo Polat Bey.
Tamam, tamam, tamam.
Ay yok bir şey Polat Bey, iyi günler. Sonra kuru bezle kurulamayı unutma, olur mu? Camların dışı böyle buğulanıyor da iz kalıyor.
Ben ne yapacağım ya? En yakın polis karakoluna gitsem durumu anlatsam. Ama bana kim inanır? <laughs> Kadir inanır. Sinirden banal banal espriler yapmaya başladım. Yok yok, ben iyi değilim.